Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün sizlere Zenfi airdrop'unu anlatmıştım ve bütün detayları sizlerle paylaşmıştım. Henüz o videoyu izlemediyseniz aşağıdaki açıklama kısmından video linkine tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan yaklaşık 92-93 dolarlık bir airdrop çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere çekim videosunu göstereceğim. Bunu söylemeden önce kanalımdaki diğer para kazanma videolarını izlemediyseniz o videoları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi sizlere Zenfi airdrop'un eğer KYC'niz doğrulandıysa para nasıl çekilir bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar giriş yaptıktan sonra sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye tıklıyorum. Buradan wallet kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi 3 tane Zenfi var. Benim de KYC'm doğrulandı arkadaşlar. Buradan gelip Withdraw'a tıklıyorum. Şimdi elimde 3 tane airdrop, 3 tane airdrop'tan gelen 3 tane Zenfi var. 3 yazıyorum. Token'ı ve adresi kendisi seçiyor. Şimdi sizler kendi adresinizi nasıl alacaksınız? İlk önce CoinMarketCap'ten Zenfi'nin kontrat adresini alacağız arkadaşlar. CoinMarketCap'e geldim. Zenfi yazdım. Tıkladım arkadaşlar. Şimdi burada ben kontrat adresini alacağım. Sevgili arkadaşlar, Trustwallet ya da MetaMask'tan çekebilirsiniz. Eğer sizler henüz Trustwallet ve MetaMask'ın nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız yine videonun açıklama kısmına bıraktığım videoları izleyebilir, kullanabilir ve öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı indiğimde Binance Smart Chain'de BEP20 ağında kontrat adresi var. Bunu kopyalıyorum. Şimdi Trust Wallet'a geçeceğim sevgili arkadaşlar. Trust Wallet'a geçtim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada cüzdanınızda görünmeyecektir bu. Buradan al butonuna basıyorum. Buradan Zenfi diye yazıyorum. Daha sonra burada özel token ekle yazıyor. Özel token ekleye tıklıyorum. Binance Smart Chain ağını seçiyorum. Kontrat adresini kopyalamıştım. Yapıştırıyorum. Zenfi geldi. Bunu kaydet butonuna basıp kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bitti diyorum. Gördüğünüz gibi buraya Zenfi eklendi. Zenfi kontrat adresini almam için de alt tuşuna basıyorum. Adresimi kopyalıyorum. Şimdi tekrardan Zenfi sitesine gidiyorum. Adres kısmına Zenfi'den kopyaladığım kontrat adresimi yapıştırıyorum, cüzdan adresimi ve next diyorum. Mail adresime bir tane doğrulama kodu gönderdi. 0.5 Zenfi'lik yani 1 dolarlık bir kesinti yapıyor arkadaşlar. Şimdi e-mail kodumu gireceğim. Kodumu girdim. Withdraw diyorum. Gördüğünüz gibi Zenfi'leri gönderdi sevgili arkadaşlar. Şimdi sadece yapmamız gereken beklemek olacak arkadaşlar. Cüzdanımıza göndereceklerdir. Şöyle transfer kısmına tıkladım. Yani detaylarını göremiyorum. Sizler zaten çekim yaptıktan sonra cüzdanınızın boşaldığını göreceksiniz. Tekrardan şöyle wallet'a tıklayalım.
Gördüğünüz gibi cüzdan boşaldı. Göndereceklerdir. Hemen video devam ediyorken bakalım göndermişler mi? Hemen gönderiyorlar mı? Göndermeleri uzun sürebilir arkadaşlar yoğunluğa göre. Sizler bu işlemleri yaparak cüzdanınıza çekebilirsiniz. Ve arkadaşlar dün ben referanslarımı dağıtacağım diyordum. Referans bölümünde %10 komisyon arkadaşlar. Burada da yazıyor. Sadece sizlerin burada aldığı ücretten veriyorlarmış. Yani sizler burada bir alım satım yaparsanız %10 komisyon veriyormuş. Ben şunu düşünmüştüm. Buradan 3 tane Zenfi çekerken verir diye düşünüyordum. Şimdi gördüğünüz gibi burada zaten 1200 tane referans var. 1200 kişi çekse 3600 dolar yapar. O da 360 dolar yapar arkadaşlar. Ben o 360 doları dağıtacaktım fakat öyle değilmiş. Bunu da destekle de görüştüm. Telegram kanalındaki adminlerle de görüştüm. Öyle değilmiş. Arkadaşlar çekim videosu böyleydi. Yapmayan varsa yapabilir. Bol kazançlar arkadaşlar. Güzel de para kazanacağınıza inanıyorum. Şunu da ekleyecek olursak, şimdi sizler şunu da soracaksınız. Şu an aklıma geldi. Oraya gelirse nasıl çekeceğim, o parayı nasıl alacağım hesabıma diye soracak olursanız tekrardan Trustwallet açıyorum. Arkadaşlar buradan parayı çekmek için bu hesabınıza BNB göndermeniz gerekecek. BNB ile sizler burada Zenfi'yi takas edeceksiniz. Takas ettikten sonra da arkadaşlar gönderebileceksiniz. Burada takas butonu var. Takasa tıklayacaksınız. Buradan seçeceksiniz. İşte BNB ile takas edecek BNB, işte o Zenfi BNB'ye dönüştüreceksiniz. Takas etmek için elinizde 1 dolardan az bile hatta burada BNB gerekecek. Bu cüzdanınıza da BNB yine diğer borsalardan nasıl transfer yapıyorsanız al diyeceksiniz. Buradaki cüzdan adresinizi alacaksınız. Smart Chain göndereceksiniz buraya arkadaşlar. Al diyeceksiniz. Buradaki cüzdan adresinizi kopyalayacaksınız. Kopyaladıktan sonra buraya paranızı göndereceksiniz. Burada takas edip tekrardan BNB olarak geri çekeceksiniz. Ya para çekme videosu da böyleydi arkadaşlar. Söylediğim gibi yapmayan varsa yapsın. Güzel kazançlar elde edeceğinize inanıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.